Şimdi kaybettim 3 yıl oldu. İşte bu, bu el gözlüler ben kendim düğün, kendine düğün yaptım. Oğlanı evlendirdim. Bir kız çocuğum milli sporcuydu işte kaza yaptı. Bu şeyle emeklerimle bunları da okulunu okuttum, düğün, düğünlerimi yaptım. Kendi emeklerim bunlar benim. Bunları yapıyorum ediyorum ama işte zor. Şartlar zor yani işler olmuyor. Sıkıntıdayız biraz. Maddi durum bak tasifte etmedim. Hani ihtiyacım olmasa gelmem yani. Bak soğukta hastalığına geldim ihtiyaç var ya. Eşimin bir emekli maaşı var. Dolu eşi olduğum için yani bir maaşla geçiyor iki kişi. Ona da maddi durumda ona da yardımcı oluyorum. O da yetin, yetinemediği yerde ben de destek çıkıyorum çocuğuma. E, burada da örüyorum, burada soğukta örüyorum. Evde örmeyi fırsatım olmuyor çünkü mecbur sabah buraya gelmek zorunda kalıyorum. Akşama da buradayım yani. Eğer hani patiklerim var, sabun bezlerim var, çaraplar var. Bak normalde bak şu çocuklarım şunları görebiliyor musunuz? Bunlar falan daha iyi gitmesi lazım ama yok işler durgun. Bunları 150-200 diyorum yani. Düğün yapanlar bazı hani toptan alan olursa 200 diyorum. Normalde para aldılarsa 150 falan diyorum anladın mı? Ve hani makine örgüsü değil el örgüsü. Bunlar kalın iplerle örüyoruz. Ama bunlar kullanışlı olur yani sıcak kış günlerde sıcak tutar. Ya aylık ortalama çocuğun daha çatlasa 10 lira falan olmuyor yani. Çünkü bak da bu haftada bir bak dün siftah etmeden gittim bugün de siftah etmedim. Halkinde oldu yani. <laughs> El emeği ama eller tutmuyor soğukta. <laughs>